Ekibin görünen kısmı e, buzdağının üstü, göremeyen kısmı bir altı kadar da yer altında olduğunu şu an burada öğrendim. Bunu öğrenmek ayrıyeten bir bu işin lider takımının ve ekip işi olduğunu çok daha fazla kendime söyledim. İnsanlar bireysel olarak belli bir yere kadar rol alabilir. Belli bir yerden sonra ise artık bir takıma geçmesi lazım. Bunu da OBA ekibinde gördüğüm için çok mutluyum.
Şöyle söylüyorum, ilk günden beridir e, müthiş samimi ve e, işine aşık bir ekip. Ve e, ne olursa olsun hiçbir şekilde hani sorun sorun olarak kalmıyor, çözüme odaklanıyor. En güzel olan bu bence.
Eee, çok sıcaklar bir kere. Önemli olan şey, eee, önce ne hissettirdikleri. Kendimizi çok iyi hissettirdiler burada öncelikle. Yani kendi adıma söyleyebilirim. Çok iyi hissettim karşılanmadan şu ana kadar. Gerçekten hani daha önceden tanıyormuş gibi diyeyim. Bu çok önemli bir, eee, hissiyat bence.
O B ekibi çok samimi. E, Ben ilk defa böyle bir eğitim alıyorum. Ee, yani O B A ekibi tarafından ve bu hissiyatı gerçekten çok güzel veriyor. Herkes, <laughs> siz de olmak üzere Oğuz Hoca, Burcu Hoca da. Ee, o yüzden çok keyifli. Hatta yani başka eğitimlere de katılmak isterim ya da yüz yüze başka gene eğitimler veriyorsanız. Çok sıcak bir ortam var. Yani gelmeyi düşünen, acaba diyen herkese gönül rahatlığıyla öneririm.
Hanginizi anlatayım? <chuckles> Herkes son derece sıcak, cana yakın ve gerçekten olduğu gibi. Yani hani keyifli kısmı bence o. Hani o samimiyet o kadar hepimize yansıdı ki.